Herkese iyi günler. Ankara 2. Altısı için birlikteyiz. Altının ilk ayağında uygun bir grup bulan 3 numaralı Sevalcan'ın yarışı kazanacağını düşünüyorum. Altının ikinci ayağında geçtiği iki yarışta da önerdiğim 6 numaralı Tunç Siperi artık bir zahmet kazansın. Çok güzel bir grup buldu. Altının 3. ayağında Bekiroğulları'nın yetiştirmesi 3 numaralı Oruçan'dan iyi bir yarış bekliyorum ve 3. bankomdur. Altının 4. ayağında 4 numaralı Sönmez Bey ve 6 numaralı Hunting ki Hunting özellikle bu mesafelerde sprintini iyi ayarladığında yarış vuran bir isim. Bu iki at başta olsun. 5 numaralı Quemeda Grande, 9 numaralı Grey Kurt, 2 numaralı Rotavatör ve 1 numaralı Antikos diğer şanslı isimler. Altının 5. ayağında 5 numaralı Yavaş Abdi başta olsun. 11, 10, 9, 6, 7, 2 daha sonraki ihtimaller. Altının son ayağında ya 12 numaralı Senarik Gamzesi'ni tek yazacağız ya da zaten 3 tane tekle yazdığımız kuponun son ayağını kapatarak son ayağa gelirsek rahat bir yarış izleyeceğiz. Herkese bol şanslar diliyorum.